Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 4 iplikli overlok kiwi makinesini tanıtacağım. Şimdi overlok makinesinde arkadaşlar 4 iplik demek normalde 3 tansiyonun normal overlok makinesi işlevini görmesi, dördüncü tansiyonumuz ise 2 tane iğne kullanılarak hem sürfilesi yapılıp overlok yapılıp yanında da dikişi dikmesinin anlamını ifade etmektedir. Şimdi öncelikle arkadaşlar size overlok makinesini tanıtmak istiyorum. Overlok makinesinin yan tarafında arkadaşlar bakınız motor gücünü yapmak için taktığımız motor gücü fişimiz. Burası bizim açma kapama düğmemiz arkadaşlar. Açma kapama. Burası bizim diferansiyel ayarımız. Burası bizim dikiş boyutumuzun ayarı. Bu da bizim makinamızın ayağını kaldırıp indirme düğmemiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada 4 iplikli dedik. 4 ipliğin bakınız burada iplik takma yerimiz var. Çardağımız. Bu çardaklarda arkadaşlar buradan iplerimizin rahat sağılmasını ve çok rahat dikiş dikmemizi sağlamak için olması gereken bir aparatımız. Daha sonrasında buradaki demirlerimizin de iplerin dikerken çok rahat sağılmasını sağlaması açısından da önemli. Bu bizim kulpumuz. Kulpun alt tarafından buradan gelen ipi buradan önce çardaktan gelecek. Çardaktan geldikten sonra buradan daha sonrası kulpun alt tarafından iplik geçerek bu şekilde tansiyonlarımızın hepsini lüper kapağımızı hafif sağa çekerek ve açarak lüper yerlerine iplerimizi takmış olacağız. Şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela burada bir makinenin ip takım şablonu var, şeması. Şimdi buradaki bu şemalarda arkadaşlar normalde bu şablonlardaki burada gördüğünüz renkleri burada da takip ederek bakınız gördüğünüz üzere mor, yeşil, yeşil, mavi şeklinde. Bu şablonda takip ederek arkadaşlar normal ipi takabiliyoruz. Şimdi burada şöyle burası bizim overlok makinamızın bıçağı. Şimdi bu overlok makinamızda bu bıçak olmazsa olmazımız. Şöyle ki şimdi biz burada overlock'ün amacı nedir? Kenar temizlemektir. Ben burada kenar temizlemeyi yapmak için bunu kullandım ama bazen de sadece dikiş dikmek için, yani bazen de kumaşımızı ağzına verdiğimizde overlock yapmasını istemediğimde sadece dikiş istiyorsam bunu çekiyorum, bakınız, bakın bıçağı ve bunu bu şekilde yukarı kaldırdım. Gördüğünüz gibi. Ben bunu istediğim zaman da indirme şansım var. Şimdi burada arkadaşlar bir de bakınız bizim burada nasıl diyeyim, İğnemiz iki tane olduğu için arkadaşlar bakınız. İğnemiz iki tane. Burada iğnemiz iki tane. İki tane iğnemizin olmasının sebebi arkadaşlar bizim hem overlock'ümüzün yapılmasını sağlayan iğnemiz, bu sol taraftaki de bizim overlock yaparken ikinci bir seferde de aynı anda dikişi diken iğnemiz arkadaşlar. O yüzden burada ipi takarken hem sağında mesela overlock için sağ tarafa ip takıyoruz. Dikişi de olsun derken sol tarafa. Ama biz dikiş veya overlock hangilerini arzu ediyorsak o tarafa ipleri takarak overlock makinamızı kullanıyoruz. Şimdi burada bu kapağımızı kapatıyoruz hafif sağa çekerek. Burada biz kapağımızın yan tarafında arkadaşlar bakınız bunu da çıkardım. Ve bir de burada bizim makinamızın parçalarının olmasını, saklanmasını sağlayan dikiş malzemelerimizin olduğu kutucuğu var arkadaşlar. Tornavidamız, fırçamız, yedek bıçağımız, iğnelerimiz gibi. Biz bunu buraya koyarak tekrar yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın her şey çok kolay ve çok pratik bir makina. Overlock makinamızın tanıtımını yaptık arkadaşlar. Bir dahaki dersimde overlock'e kiwi overlock makinesine iplik nasıl takılır bunu anlatacağım. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.